Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Her zaman Kanadalı arkadaşlarımla dışarı çıktığımda neden Kanada'ya geldiğimi, göç etme amacımın ne olduğunu soruyorlar. Bu soruları cevaplamak benim için çok zor. Çünkü o olayları yeniden anlatmak ve hatırlamak acı verici. Unutmamıştım ve hala ilk günkü gibi acı veriyordu. Ama nasıl anlatacaktım? Yaşadıklarımı iki cümlede özetlemek mümkün değil. O lanetli günü hatırlıyorum. Her şeyin başladığı o sıcak yaz gününü. Sıcaktan bayılacak gibiydim. Fakülteden çıkmıştım ve taksi bekliyordum. Danışman hocam yüksek lisans tezimi kabul etmişti ve dersim bitmişti. Eve gidip bu haberi kocam Cavit'e söylemek için sabırsızlanıyordum ama sıcak yüzünden keyfim kaçmıştı. Taksi bulduğumda şoföre diğer yolcuları beklemeden gitmesini söyledim. Ücreti ben ödeyecektim. Kabul etti ve yola çıktık. Arkada ön koltukların arasına oturmuştum ve klimadan gelen hafif esintiyi değerlendirmek için gözlerimi kapattım. Gözlerimi açtığımda yanlış yöne gittiğimizi fark ettim. Üniversite zaten şehrin kenarındaydı ve evimle arası çok uzaktı. Şaşkınlıkla şoföre yanlış yolda olduğunu söyledim. Ama safça düşündüğümün farkında değildim. Şoför arabanın hızını azalttı ve yol kenarına çektiğinde döneceğini sandım. O anda yüzüme klorofilli bir mendil bastırıldı ve sadece şoförün arzulu gözlerini görebildim. Bayıldım. Keşke baygın kalsaydım ve o günü hiç hatırlamasaydım. Kendime geldiğimde ellerim arkamdan bağlanmıştı ve eşyalarım yanımda değildi. Arabada yalnızdım. Etrafta harabe benzeri bir yerdeydik. Kapıya vurmaya başladım ama ağzımda bir bez olduğunu fark ettim. Ağlamaya başladım. Kaçırılmıştım ve başıma kötü şeyler geleceğini biliyordum. Birkaç dakika sonra yaşlı bir adam geldi. Korkunç bir gülümsemesi vardı. Kapıyı açtı ve "Hadi bakalım, çok uyudun. İşimiz var ve bitirmemiz lazım" dedi. Sözlerini bitirir bitirmez montumu çekiştirmeye başladı. Hala ağzımda mendil olduğu için bağırıyor ve gözlerimle ona yalvarıyordum. En kötü şey oluyordu ve sadece ağlayabiliyordum. Ölmeyi diledim. Yaşlı adam arzuyla doluydu ve bana vurdu. İlk darbeyi yediğimde tüm dünyam karardı. Artık bağırmıyordum, sadece içten ağlıyordum. Her yerim uyuşmuştu ve halsizdim. Bir süre sonra yaşlı adam işini bitirdi ve uzaklaştı. Kendimi çok kötü hissediyordum. Böyle bir şeyin başıma geleceğini hiç düşünmemiştim. Hep gazetelerde okuduğum şeylerdi bunlar. Başka bir adam geldiğinde ise durumun daha da kötüleşeceğini anladım. Ondan yardım istemeye çalıştım ama o da aynıydı. Yaşlı adamla konuştu ve iğrenç bir gülümsemeyle bana baktı. Artık bağırmayı bırakmıştım ve olanları şok içinde izliyordum.
Yaşlı adam adamı kenara çekti ve onunla konuşmaya başladı. Uzaktan izliyordum, sanki bir şey üzerinde anlaşmaya çalışıyorlardı çünkü ikisi de savunmacı değildi. Aralarında mesafe yoktu ama bu bana ayağa kalkıp koşmak için yeterliydi. Ancak beş dakika bile geçmeden arkamdan başıma bir sopa darbesi aldım ve yere yığıldım. Yeni gelen adamın civardaki bahçelerden birinin bahçıvanı olduğunu sonradan öğrendim. Beni yerden kaldırdı ve bir bahçeye doğru sürükledi. Gücüm kalmamıştı ve sendeleyerek yürüyordum. O kadar çok bağırmıştım ki boğazımda kan tadı hissediyordum ama yine de bağırmaya devam ettim. Taksi şoförünü beni gülerek takip ederken gördüğümde bu olayın daha da kötüleşeceğini anladım. Bahçıvan beni bahçedeki kulübesine götürdü ve bu sefer ikisi birden bana saldırdı. Bağırmak ve ısırmak işe yaramadı. Sürekli birileri ağzıma vuruyordu ve her defasında sersemliyordum. Bir keresinde başımı duvara çarptılar ve kanın saçlarımın arasından aktığını hissettim. Yavaşça bayıldım. Kendime geldiğimde üniversitenin arka caddesinde bırakılmıştım. Akşam olmuştu, kirli ve kan içindeydim. Elbiselerim düzgünce üzerimde değildi. Ağlayarak telefonumu aradım ve Cavit'i aramak istedim ama telefonum yoktu. Telefonum ve laptopum gitmişti. Cavit'in ne düşüneceğini düşünmekten korkuyordum. Cavit, Hacı Ali'nin oğlu ve şehrin imamıydı. Bu durumu ona nasıl anlatacaktım? Eğer bilseydi kendini toparlayamazdı. Belki beni öldürürdü. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyordum. Yaralı ve yarı ölü bir haldeyken yola doğru yürüdüm, başım eğikti ve gözyaşlarım sürekli akıyordu. Sonunda bir arabayla çarpıştım. Hastanede uyandım ve Cavit başucumdaydı. Endişeli gözlerle bana bakıyordu. Hemşireyi çağırdı ve sonra muayene edildim. Konuşamıyordum, hala şoktaydım ve dün olanların gerçek olup olmadığını anlamaya çalışıyordum. Hemşirelerden öğrendiklerime göre kaza geçirdiğimi düşünüyorlardı ve beni geç getirmişlerdi. O dört saatlik kaybı fark etmemişlerdi. Öğleden sonra ikiden akşam altıya kadar olan süre hayatımı sonsuza dek değiştirmişti. Tecavüze uğradığımı bilmediklerinden dolayı bir nebze rahatlamıştım ama bu durum geçiciydi. Cavit'e gerçekleri anlatacak cesaretim yoktu ve hiçbir zamanda olmadı. Cavit'e bu olayı üniversiteden geç çıkıp çantam ve telefonumun çalındığını, onları takip ettiğimi ve geri dönerken kaza yaptığımı anlattım.
Cavit buna inandı. İlk kez ona yalan söylüyordum ve bu beni çok kötü hissettirdi. Artık Cavit'in saf ve temiz sevgisini hak etmediğimi düşünüyordum. Bu yaşananları unutmak mümkün değildi. Çünkü her şey hala tazeydi. Olaydan birkaç gün sonra Cavit bana işleri halletmem gerektiğini ve birkaç yılın emeğini bırakmamam gerektiğini söyledi. Danışman hocam sürekli arayıp durumumu soruyordu. Gitmek istemiyordum. O üniversiteyi ve o yolu bir daha görmek istemiyordum ama mecburdum. Cavit için elimden geleni yapmalıydım. Bu yüzden iki hafta sonra tekrar üniversiteye gitmeye karar verdim. İşlerimi halledip çıktığımda sürekli etrafı kontrol ediyordum. Taksiyle her an tekrar karşılaşmaktan korkuyordum. Sokakta yürürken o sesi duydum. Hanım hanımcık, içim titredi ve kaçmak istedim ama donup kaldım. O korkunç yüz önümde durdu. Bana her şeyi Cavit'e anlattın mı? Dedi. İnsanlar imamın gelini olduğunu ve iki hafta önce iki adamla bir bahçede olduğunu öğrenirse ne olur diye ekledi. Ne dersin, bu sır bende kalsın ve biz şimdi birlikte bir tur daha atalım, dedi. Onun sözlerini duyduğumda tüylerim diken diken olmuştu. Hakkımda her şeyi öğrenmişti ve ben ilk baştan beri avıydım. Bu adam sadece bir saldırgan değildi. Ruhsal ve bedensel bir şantajcıydı. Bir ilahi ceza gibiydi ve bu sözlerin Cavit'in kulağına gitmesine izin veremezdim. Cavit her zaman sadece mertlik göstermişti ve onun şehirde itibarının sarsılmasına neden olamazdım. Ağlayarak ondan beni bırakmasını ve kimseye bir şey söylememesini istedim. Ama o çok daha aşağılık biriydi. Ağlamamla dikkat çekmeye çalışırsam hemen Cavit'e her şeyi söylemekle tehdit etti. Elindeki telefon kocamın numarasını gösteriyordu ve bu telefon benim telefonumdu. Hatta bana tecavüz anını kaydetmişlerdi ve bu video o telefondaydı. Şimdi seçmek zorundaydım. Kendim ve bedenim ile ruhum arasında veya Cavit'in onuru arasında. Cavit'in onurunu zedelemektense tekrar o adamla gitmeyi kabul ettim. Bu sefer kendi isteğimle. Bu bir bedensel ve ruhsal işkenceydi. Taksi şoförü ve bahçıvanla birlikte elden ele geçtim bir mal gibi. Sürekli ağlıyordum ve kaçmak istiyordum ama yapamıyordum. Eğer kaçsaydım bu adamlar Cavit'e zarar verir ve onun şerefini yok ederlerdi. Günler geçtikçe zayıflıyordum ve sonunda dayanamayacak hale geldim.
Ne kadar yalvarsam da bu adamlar beni bırakmıyordu. Tek çarem ölüm oldu, ölmeyi ve onlardan kurtulmayı düşündüm. Bu şekilde Cavit'in boynu bükük kalmazdı. Çok düşündüm, güçlü kalmaya çalıştım ama bu mümkün değildi. Bir gün Cavit evde yokken üniversiteye gitmek ve tekrar o şerefsizlerin eline düşmek zorundaydım. Artık dayanacak gücüm kalmamıştı ve ölüm en tatlı seçimdi. Eğer bu zamana kadar bunu yapmadıysam sadece Cavit içindi. Ölümüm ona zarar verecekti ama düşündüm ki belki de ondan kurtulmak onun için bir nimet olacaktı. Bu düşünceyle aldığım hapları içtim ve suyla yuttum. Sonra yatağıma uzandım. Sürekli o günü hatırlıyordum. Eve dönüp Cavit'e tezimi tamamladığımı söylemek için sabırsızlandığım günü. Ama şimdi bir sürü hapla vücudumda yatıyordum ve yavaşça bilinçsizleşiyordum. Öldüğümü düşündüm, her şeyin bittiğini sandım. İçimden tüm ailemden ve tanıdıklarımdan helallik istemiştim. Ama olmadı. Saatler sonra yoğun bakımda uyandım. Cavit her zamankinden erken eve gelmiş ve beni hastaneye getirmişti. Eğer yarım saat daha geç kalsaydı her şey bitmiş olacaktı. Ancak bu lanet hayatıma geri dönmüştüm ve tekrar katlanmak zorundaydım. Cavit'in şüpheleri ortaya çıktı ve benim başka birine aşık olduğumu düşündü. Kendini yetersiz hissetmiş ve bu yüzden intihar ettiğimi sanmıştı. Bu mantıksızdı ama ona nasıl kanıtlayabilirdim? Hayatımda başka kimse yoktu. Bir gün öfkeyle bana bağırdı. Senin için ne eksik yaptım? Yanımda mutlu değil miydin? İntihar ederken beni düşünmedin mi? Kimin için intihar ettin? Neden benimle olan hayatını bıraktın? Başka kim seni rahatsız ediyordu? Cavit'in bu sözlerini duyduğumda sadece şaşkınlıkla ona baktım ve yemin ediyordum ki yanlış düşündüğünü. Ama artık bana inanmıyordu. Neler yaşadığımı ve bu hale nasıl geldiğimi bilmiyordu. Ona gerçeği anlatamazdım. Bu yüzden sadece yalvarıyordum ama o bana inanmıyordu. Her şey giderek kötüleşiyordu ve elimden hiçbir şey gelmiyordu. Hala o şoför ve bahçıvana bedenimle şantaj veriyordum ve hayatım karmakarışık olmuştu. Herkes benim psikolojik sorunlarım olduğuna ve bu yüzden intihar ettiğime inanıyordu. Bu da Cavit'in akıl sağlığı bozuk bir kadınla yaşadığı dedikodularını yaydı. Bu durum Cavit'in ailesi tarafından bile desteklendi ve onlar da Cavit'in benimle yaşamasının bir kayıp olduğuna inandılar. Kendi ailemden de büyük baskı altındaydım. Annem sürekli kendime dikkat etmemi söylüyordu. Ama nasıl? İçten içe ölü ve üzgündüm. Aynaya baktığımda kendimden tiksiniyordum. Evliliğim tamamen mahvolmuştu. Cavit duygusal olarak benden uzaklaştı ve çabalarım sonuç vermiyordu.
Cinsel hayatımızda tamamen soğumuştu çünkü Cavit bana dokunduğunda o iki adamı hatırlıyordum ve vücudum istemsizce kasılıyor ve onu itiyordum. Bu Cavit'in benim başka birine aşık olduğumu düşünmesine neden oluyordu ve bu en kötü durumdu. Onun için her şeyi yaparken o benim başka birini sevdiğimi sanıyordu. Ailem ve Cavit'in bu düşünceleri arasında sıkışmıştım ve artık dayanacak gücüm kalmamıştı. Her geçen gün daha fazla nefretle doluyordum. Herkesin bana neden böyle bir durumu yaşattığını sorguluyordum. Herkes beni suçluyordu ama ben sadece Cavit'in itibarını korumak için kendimi feda etmiştim. Cavit bana karşı giderek daha kötü davranıyordu ve bu beni çıldırtıyordu. Ona gerçeği söylemenin en başından beri doğru bir adım olacağını düşündüm. Belki de en kötü ihtimalle o iki adamın eline tekrar düşmezdim. Bir gün Cavit'e her şeyi anlatmaya karar verdim. Ona bir mektup yazdım ve tüm olanları detaylı bir şekilde açıkladım. Ona yaşadıklarımın sadece hırsızlık olmadığını, aslında bir tecavüz ve şantaj olduğunu anlattım. Mektubumu bıraktım, eşyalarımı topladım ve evi terk ettim. Hayatıma yeni bir başlangıç yapmak için yurt dışına gittim. İtalya'ya taşındıktan sonra hayatımı yeniden inşa etmeye çalıştım. Bir süre sonra Cavit'in başka biriyle evlendiğini duydum. Cavit her zaman hayalini kurduğu Mücevher adında bir kızı olmuştu. Ama bu kız benden değildi. Artık Cavit'in beni asla anlamayacağını ve ona verdiğim fedakarlıkların bir anlamı olmadığını biliyordum. Kendimi hep ilk sıraya koymam gerektiğini anladım ve başkaları için kendimi feda etmenin yanlış olduğunu fark ettim. İtalya'da geçen yıllar boyunca kendimi topladım. Üniversite diplomamı kullanarak çeşitli dil kurslarına katıldım ve bir reklam şirketinde çalışmaya başladım. Bir süre sonra kendi küçük daireme taşındım ve kendime yeni bir hayat kurdum. Tüm bu süreç boyunca erkeklere karşı büyük bir gardım vardı ve kimseyle ilişki kurmak istemiyordum. İtalya'da edindiğim alışkanlıklardan biri yalnız başıma içmekti. Başlarda dilim yeterince iyi olmadığından İranlıların barlarına gidiyordum ama zamanla en iyi şeyin kendi başıma içmek olduğunu anladım. Kafam boşalıyordu ve hayatımın yolunu daha net görebiliyordum. Çocukken çok yaramazdım, sonra ergenlik döneminde sessiz bir kız oldum. Gençlik dönemimde gözlerim açıldığında Cavit'i gördüm ve hayatımın merkezine onu koydum. Cavit'ten ayrılmak ve onu başka bir kadına bırakmak benim için çok zordu.
Otuzlu yaşlarımın başında hiç düşünmediğim bir ülkede yalnız bir kadın olarak bir bardan yavaşça içkimi yudumlayarak dönüp yalnız yaşadığım küçük dairemde uyuyordum. İtalya'ya kaçışımın ardından hayatımı yeniden kurmak yerine sadece huzur arıyordum. İtalya'da en basit şeylere bile razıydım. Ancak bir gece bar çıkışında iki genç adam bana saldırdı. Onlardan kaçmaya çalıştım ama ayağım burkuldu ve yere düştüm. O an biri araya girdi ve beni kurtardı. Bu kişi İran kökenli Cem'di. İkimiz de hastaneye gittik ve daha sonra ona teşekkür etmek için buluştuk. Cem ile arkadaş olduk. O tıp doktorası yapan biriydi ve psikologtu. Zamanla Cem'e güvenmeye başladım. Ona tüm hikayemi anlattım ve bu beni rahatlatmıştı. Cem ile evlendim ve bu evlilik karşılıklı anlayış ve mantık üzerine kuruluydu. Cem ile yeni bir hayat kurdum ve onun sayesinde babamla yeniden iletişime geçtim. Babam uzun bir süre sonra benimle konuşmaya karar verdi ve bu beni çok mutlu etti. Ayrıca o iki adamın tutuklandığını öğrendim ve bu da bana büyük bir rahatlama sağladı.
Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Umarım ki bu hikayeden güzel bir örnek alırsınız. Ve bizi like ve abone ile ve komentlerinize bizim bizim sorunlarımızı anlatıp ve onları düzeltmek için yardım edersiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkür.